Ee, kurbanda aranan diğer şartlardan bir tanesi kurbanın e, kuyruğunun üçte birinin, koyun için söylüyorum, üçte birinin, üçte birinden fazlasının kopuk olmaması. Efendim kulağının tamamının kesik olmaması, yani kopuk olmaması. Ondan sonra kurban kesim yerine yürüyemeyecek kadar topal bir kurbansa o da kesilmez.
Hmm.
Ee, bunun dışında hafif işte efendim bazen soruyorlar, kulak tarafından hafif bir yırtık var. İşte kuyruğunda ucunda hafif bir kopukluk var, bu olur mu diye sordukları zaman bu kurbanın kesilmesine mani bir kusur değildir. Ama bu az önceki saydık, saydığım kusurlar kurban kesmesine manidir. Bu şartları eğer kurbanda gördüyseniz ya da mesela dişleri, dişlerinin çoğu sökükse, mesela çoğu sökük gözüküyorsa bu kurbanın kesmesine manidir. O yüzden kurban alacak kişinin öncelikle kendi bu şartları, kesen kişinin şartlarını taşıyorsa kurban keseceği hayvanın bu şartlarını iyice araştırması, ona göre seçmesi ve Allah'ın rızasını gözeterek kesmesi gerektiğini söylüyoruz. Bir başka konu, kurban kesimde niyetimizin ne olduğuna dair bir e, konuya değinelim. E, ayet-i kerimede e, buyuruyor ki Estaizu billah len yenalallahu luhumuha ve la dima'uha velakin yenaluhu takva minkum. Sadakallahu azim. Buyuruyor ki onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşacak olan sizin takvanızdır.
Takvadır. Evet.
Bizim burada esas alacağımız şey niyetimizin halis olması, Allah rızası için kesmemiz ve bu kesimimizde bu şartları taşımaya çalışmamız. Ona göre o şekilde kesilen kurban da Allah'ın izniyle Allah katında makbuldür.